Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Son derste kaskatlardan bahsetmiştik. Kısaca bir giriş yapmıştık. Şimdi neler söyledik hatırlayalım. Şimdi Q R S kaskatları nelerdi arkadaşlar? Şöyle konuşmuştuk. Uyarı ventriküle geldi arkadaşlar. Ventriküle geldiğinde ventrikül bir anda uyarılır mı? Hayır. Belli bir ara, sıra ve kaskada göre uyarılır. Yani üç kaskat arkadaşlar. Bakın üç kaskata göre uyarılır. Önemli. Şimdi Q R S nasıl oluşur peki? Ventrikülde ilk uyarılan yer demiştik. Ventriküler septumdur arkadaşlar. Ventriküler septumdur. Q R S bir arkadaşlar ventriküler septum uyarır. Vent-, bakın şu Q R S bir vektörü. İlk ventriküler septum uyarılır arkadaşlar. Demiştik deminki derste. Ventrikülde uy-, uyarım nereden nereydi? Soldan sağa doğruydu ve septum uyarılıyordu. Buna kaskat bir diyorduk. Yani Q R S bir kaskadı diyorduk. E K G'de nasıl dalga görülüyordu arkadaşlar? Q R S bir kaskatı ile beraber bir Q dalgası görülüyordu arkadaşlar. Bir Q dalgası görülüyordu şöyle. Şöyle bir Q dalgası görülüyordu. Şimdi arkadaşlar daha sonra ventrikül miyokardının büyük kısmını teşkil eden miyokard uyarılıyordu. Bunu da Q R S iki kaskatı diyorduk. Devam edelim. Q R S bir kaskatı sonrası şöyle Q R S biri oluşturduk. Şöyle çizelim. R dalgası oluştu. Arkadaşlar bakın şu Q dalgası, şu R dalgası arkadaşlar. R dalgasını oluşturuyordu. Son kısımda ventrikülün arkadaşlar septum bazali uyarılır genelde. Ventrikülün bazal kısmı uyarılır. Buna da Q R S üç kaskatı deniyor. Buna da arkadaşlar S dalgası diyoruz. Şöyle özür dilerim. Şöyle bir S dalgamız oluşuyor. Bakın Q R S dalgası nasıl oluşuyor? Anlaşılmıştır umarım arkadaşlar. Q R S bu şekilde oluşuyor. Peki Purkinje lifleri kalpte en hızlı iletiye sahiptir. Ventrikül depolarizasyonu tamamlanınca ventrikül repolarizasyonu geçer. Bu durumda E K G'de ne dalgası tamamlanır? Sonrasında değil mi? T dalgası kendini gösterir. Peki kalbin elektriksel aksı sol ventrikül daha büyük olduğu için arkadaşlar nasıldır? Hafif aşağıya ve hafif sola doğrudur. Kalbin elektriksel yönü tüm vektörlerin bileşke vektörüdür. Normalde frontal düzlemde arkadaşlar, frontal düzlemde şu gördüğümüz frontal düzlem ne kadar demiştik? Eksi otuz ile artı yüz on derece arası demiştik deminki derste. Peki arkadaşlar size soru. Kalbin bir vektör yönü var. Q R S bir mi? Q R S iki mi? Q R S üç mü? Hangisi arkadaşlar? Bakın Q R S iki bu. Q R S üç de bu.
Kalbin üç vektör yönü hazır bir şekilde veriliyor bize. Hangisidir arkadaşlar? Hangisi ventrikülün büyük kısmını uyarıyorsa o kaskad vektör yönünü belirler. Yani burada hangisidir? Q R S ikidir arkadaşlar. Yani Q R S ikiye göre E K G'de R mı S hakimiyeti mi var? Çıkarabiliyor muyuz? Evet. Peki uyarı elektroda doğru oluşuyorsa buna pozitif dalga, elektrottan uzaklaşıyorsa arkadaşlar buna negatif dalga diyorduk. Bunu fizyolojiden hatırlıyorsunuz. Peki Q R S iki elektroda yaklaşıyorsa arkadaşlar nasıl bir dalga oluşur? R hakimiyeti. Elektrottan uzaklaşıyorsa S hakimiyeti oluşur arkadaşlar. Q bir ve Q üç arkadaşlar. Q, yani Q R S bir ve Q R S üç özür dilerim. Uzaklaşıyorsa burada bir Q ve bir S dalgası, küçük bir S dalgası oluşur. Yaklaşıyorsa da küçük bir R dalgası oluşacaktır. Asıl büyük dalgayı belirleyen neymiş? Q R S ikiymiş arkadaşlar. Önemli. Umarım anlaşılmıştır. Peki V bir ve V iki derivasyonlarına geçelim arkadaşlar. Bakalım. V bir, V iki, V üç, V dört, V beş ve V altı göğüs derivasyonları arkadaşlar. V bir ve V ikiden uzaklaştığı için nasıl bir dalga oluşuyor arkadaşlar? Q R S iki esas dalgamız değil miydi? V bir ve V ikiden ne oluşuyor? Uzaklaşıyor arkadaşlar. Uzaklaştığı için bir S hakimiyeti, V beş V altıya yaklaştığı için bir R hakimiyeti olur. O yüzden bakın V beş V altıda ne var? Daha çok bir R dalgası var görüyorsunuz. V bir V ikide R dalgaları biraz daha küçük arkadaşlar. Nedeni bu. Q R S ikiden uzaklaştığı için. Peki arkadaşlar V üç V dörtte ne vardır? Arkadaşlar V üç ve V dörtte ortalama R S birbirine eşittir denir. Q R S iki R S birbirine eşit olmaya yaklaşır. E, bu nedenden arkadaşlar mesela E K G'de V üç ve V dörtte R S birbirine eşit değilse veya V altıya doğru gittiğiniz R hakimiyeti azalıyorsa burada bu voltaj kay-, kaybının nedenini araştırmaya yönelik değerlendirmek gerekiyor. Bunun dışında normal şartlarda V bir V ikide R hakimiyeti olmaz arkadaşlar. Normalde olmaz. Eğer bakın burada küçük bir R var. Yani R S'den S'ten büyük olmaz arkadaşlar. R S'ten büyük olmaz normalde V bir V ikide. V bir V ikide R hakimiyeti varsa üç tane patoloji konuşacağız. V bir V ikide arkadaşlar R hakimiyeti varsa üç R S'ten büyükse üç patoloji konuşacağız. Bir sağ dağ bloğu olabilir. Sağ ventrikül hipertrofisi olabilir veya posterior M I olabilir arkadaşlar. üç tane hastalığımız var. İleride de bunu konuşacağız. Normal şartlarda V beş V altıda S hakimiyeti olmaz. R hakimiyeti olur arkadaşlar. Ama bir baktınız V bir V altıda S hakimiyeti var. Özür dilerim, V beş V altıda S hakimiyeti var arkadaşlar. Diğer adıyla R progresyon kaybı var.
R progresyon kaybı gördünüz arkadaşlar. Varsa ne düşüneceksiniz? R progresyon bu hasta M I geçirmiş. Geçirmiş olabilir. Bazen e, başka patolojileri işte bağlı da gelişebiliyor ama genelde klinik pratikte mesela bu hastalar daha önceden geçirmiş anterior M I E K e, bulgusu olarak gelirler bize. Acilde görmüşsünüzdür arkadaşlar bu tür hastaları. Kalbin ön duvarı M I'dan dolayı nekroza gidiyor. Bu hastalarda uyarı nekrozdan dolayı elektrottan geçemiyor. Bundan dolayı da uzaklaşmış gibi kabul ediyoruz. Bundan dolayı da S hakimiyeti var diyoruz. Mesela hasta geldi, S hakimiyeti var. Acaba sorarsınız işte kalp krizi geçirdim mi diye. Muhtemelen de söyler işte üç ya da beş yıl önce geçirdim vesaire der. Hatta damar tıkandığını bile söyleyecektir hasta. Ön duvarı besleyen koroner arterimiz neydi? L A D'ydi arkadaşlar. L A D. L A D darlıklarına bağlı gelişiyor. L A D'si tıkanmış diyeceğiz. Hatta stent takıldı diyecektir. Yani bir E K G bulgusu hastanın anamnezini veriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. İlgili derivasyonlarda görülen R dalgası o bölgede büyüme ile ilişkilidir. Karşıt derivasyonlardaki bir R dalgası S ile temsil edilir arkadaşlar. Örneğin V dört V altıda büyük R, V bir V ikide S ile temsil edilir arkadaşlar. Bunu önemli bir nokta. Mesela Q R S bir, Q R S iki ve Q R S üç ile ilgili E K G'de dalgalar nasıl oluşuyor? Konuştuk. Bir de üzerinden tekrar geçelim. Arkadaşlar V bir, V ikide Q R S bir arkadaşlar nasıl oluşuyor? Bakın şurada Q R S bir dalgamız. V bir ve V ikide. Q R S bir dalgası arkadaşlar küçük bir R dalgası oluşturuyor. Bakın şurada küçük bir R dalgası oluşturuyor. Daha sonra Q R S iki uzaklaştığı için büyük bir S dalgası oluşturuyor. Q R S iki uzaklaşıyor arkadaşlar. Q R S bir yaklaşıyor. Q R S iki uzaklaşıyor. Büyük bir S dalgası oluşturuyor. Q R S üçte arkadaşlar ne oluyor? Yukarı gittikçe V birden uzaklaştığı için bir S dalgası veriyor arkadaşlar. S dalgası veriyor mu? Burada belirgin değil. Genellikle S dalgası veriyor. V beş V altıya bakalım. Q R S bir soldan sağa gittiği için arkadaşlar. Q R S bir soldan sağa doğru gittiği için V beş V altıdan uzaklaşmakta ve küçük bir Q dalgası oluşturmakta arkadaşlar. Bakın şurada küçük bir Q dalgası oluşturmakta. Önemli. Q R S ikide V beş V altıya yaklaşıyor mu? Arkadaşlar evet, V beş V altıya yaklaştığı için de bu hastalarda nasıl bir dalga oluşacaktı arkadaşlar? R dalgası oluşturacaktı arkadaşlar. R dalgası oluşturacaktı. Q R S üç yukarı doğru gittikçe V beş ve V altıdan uzaklaşıyor mu? Ne olacak? Küçük bir negatif dalga oluşturacaktır arkadaşlar. Küçük, küçük bir negatif dalga bakın burada oluşturduğu gibi. Torakal derivasyonlar bu şekilde boyutunda genelde bu E K G'nin mantığı bu arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır.
Şimdi E K G ile devam edelim. Arkadaşlar E K G'de yatay düzlem bir küçük kare. Şu ortalama bir küçük karedir arkadaşlar. Bir küçük kare arkadaşlar ortalama sıfır nokta sıfır dört saniye. Bir büyük kare arkadaşlar şöyle alalım, sıfır nokta iki saniyedir arkadaşlar. Önemli. Dikey düzlem voltajı. Şurası voltajı arkadaşlar. Ya da diğer adıyla ne? Amplitüdü. Amplitüdünü verir. Dikey düzlemde. Dikey düzlemde bir küçük kare arkadaşlar yaklaşık sıfır nokta bir milivolt olarak geçer. Şurada bir küçük kare sıfır nokta bir milivolt olarak değerlendirilir. Ve bir büyük kare de beş milimetre sıfır nokta beş milivolttur arkadaşlar. Tamamı da sıfır nokta beş milivolttur. Dalgaların büyüklüğü ve küçüklüğünü ölçerken bu kutulardan istifade ediyoruz. Mesela hastanın mesela kırmızı sağ, sarı sol kol, kırmızı sağ kol, sarı sol kol, yeşil sol bacak, siyah da sağ bacak olacak şekilde e, ekstremite derivasyonlarını bağlıyoruz. Ekstremite elektrotlara bağlanınca ne bağlıyorsunuz arkadaşlar? Ne görüyorsunuz? D bir, D iki, D üç, A V R, A V L ve A V F derivasyonlarını değerlendiriyorsunuz arkadaşlar. V bir, V altıya bağlarsanız da torakal derivasyonları alıyorsunuz. P dalgası net görüldüğü için en iyi derivasyon hangisi diye sorsalar D, P dalgasını D iki derivasyonunda daha net görüyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. P dalgası.